Adamın kralı. Ne var ne yok?
Hocam hoş geldin.
Öz kardeşim ne ördün?
Hoş geldiniz.
Sade bulduk.
Buldum.
Şöyle yan yana çekelim.
Ha çek çek çek.
Çek.
Yakın gel.
<laughs>
Başkanım.
Bu yorumları sen mi yazıyordun?
Ee?
Tamam.
Vallahi dükkan
Resim alamadım. Bir resim
Bir
kirasından kurtardın
alayım.
resim alsın Sadi abim.
mı başkanım?
Ayar bir.
Ne yaptın kardeşim? Ne var ne yok?
Vallahi iyi uğraşıyorum adam. Sen ne Aldığımız yer
Allah iyilik sağ olsun. Çok şükür de şöyle bir baktık 4 yıl hemen dolmuş.
Hı.
Esnafı bir ziyaret edelim, bir bakalım.
4 yıl oldu mu ya?
Şimdi o inşaat bitene kadar 4 yıl geçmiş. Biz ayıkamadık da biz daha yakında aklımız başımıza geldi. 4 yılın dolduğunu yeni ayıktık.
<laughs> Senden çok şikayet var yalnız.
Allah izin verirse.
Sana.
Tamam, sıkıntı yok.
Rant varmış ortam. Çok rant.
Ne varmış?
Çoğu kişiye arsayı bedava vermişsin yani maliyetine vermişsin.
Şimdi kardeş şöyle. Maliyetine vermişsindirken ilk önce verecek adamlar burada ama TOKİ kimseye bedava ya da maliyetine bir şey vermez. Doğru mu?
Ben dedim başkanın dedim orada bir fonksiyonu yoktur. Yaptıysa dedim
TOKİ'nin var. Belediyenin bile sözü geçmez.
geçmez.
Yani TOKİ getiriyor kardeşim. Şu arsa şu para diyor. Alacak olsaydı, o kadar gücü yetseydi Adem Girgin'in, Kaynar Ticaret'in, Kule'nin bunların gücü yeterdi. Sözü geçerdi oraya mesela. Onlar bedava alırdı.
Yok dükkan alanlar bir de arsa almışlar da Yahya Tokmak'la öyle diyorlar.
Kardeş bir dakika bak.
Ben dedim paranız varsa siz de alın.
Dinle kardeş. Dinle bak.
<laughs>
Parasını
Doğru söylüyor.
Değil mi?
bak.
Vallahi öyle diyorlar. Kur'an çarpsın bak.
Bak dinle dinle bak.
Ben açık konuşurum.
Şöyle söyleyeyim. Biz kimseyi engelleyemeyiz. Niye engelleyemeyiz biliyor musun? Adamın ihtiyacı vardır. Adam almıştır.
Ya gücü vardır almıştır.
Şimdi ben bildiğimiz esnaflardan 5 tane dükkan alıp, bak 5 tane ayrı ayrı dükkan alıp ve hurdacının içinden de yer alan adam o işi yapıyor.
Ya girsin ya alsın canım şimdi.
Aldı. Şimdi niye?
Vallahi çok konuşuyorlar arada da onun için yani.
Bak adamın, bak şöyle söyleyeyim. Adamın imkanı varmış. Dükkan lazımmış, almış. Bunu kimse engelleyemez. Şimdi sen 100 metre almışsındır.
Engelleyemez tabii canım.
Mehmet abi 500 metre almıştır. Ben engelleyebilir miyim?
Yok.
Engelleyemezsin. Bu adamın ekstra bir ek işi vardır. Atıyorum bir araba parçalıyordur, ikinci el parça işi yapıyordur. Bu adam açık alan lazım mı? Lazım. Bunu alma deyip önünü kesebilir misin? Bizim buradaki sistemimiz nedir? Buradaki sanayi taşıyalım. Buradaki küçük kalmış, kabuğunu aşmış bir sanayi taşıyalım da orada ferah bir ortamda tartışsın diye.
Ya buradaki onu diyenler zaten hasetlenen 3-4 dükkan olan adam diyor bunu.
Ha. Bak.
Yani.
120 milyar kira alıyor yıllık.
Yani.
Ha, bak biz orada ferah bir ortamda çalışsın, esnafın önünü açalım diye bu sanayi yapıldı. Şimdi sen burada adama, senin burada 50 metren var, sen 100 metreden fazla alamazsın diye bir ibare kullanabilir misin? Bu adamın önünü kesmiş, bu adamın büyümesini engellemiş olursun burada.
Başkan önce kimi söylediğini sormadın ki sen bana. <laughs>
Ya kişi önemli değil.
İsim verme he.
Adam başkan adayı lan bu seneki la. <laughs> Bir dahaki 2023'te.
He bak şimdi.
Başkan adayıymış adam.
İsim vermeyin he, isim verme.
Şimdi bak bu önemli değil. Şimdi yani herkes aday olabilir, hür iradesi. Mesela sen de olabilirsin, esnaflarımızdan herkes olabilir ama yapacağı projeyle ortaya gelmesi. Bana desin ki mesela sana gelip seni ikna etmesi için Murat Tekin işte şu şu şuraları görememiş yani proje olarak. Ben ikinci etap yapacağım, üçüncü etap yapacağım, oraya havaalanı yapacağım.
Noter getireceğim, hamam yapacağım diye bir projeyle gel, esnafın gönlüne gir. Ama şimdi sen adamın atıyorum Mehmet'inin, Sadi Saman'ın 100 metre değil de 1000 metre dükkan almış, buna göz yumulmuş dersen benden önce oldu bu proje. 2016'da oldu, 2018'in 3. ayında ben seçildim.
Yani.
2016'da hepimiz paramızı yatırdık.
Ya kooperatif değil ki kıyak geçeceğim burada şimdi.
Bak 2016'da o proje hep sonlandı. Hak sahibi olanlar parasını yatırdı. Şimdi de bize nasip oldu. 2018'de biz seçildik. 2021'de de anahtarlarını teslim ettik. Şimdi gidip ferah bir ortamda çalışacaklar. Buna şimdi pazartesi salı gün Allah'ın izniyle elektrik abonelerini açtırıyoruz.
Ne zaman gideceğiz başkan?
İnternet üzerinden de olabilecek. Onu da ayarlattırıyoruz inşallah.
Abone mi?
Abone. En son gidecek arkadaşlar da 3. ayın 30'unda burası bitmiş olacak.
İnşallah. Baskı yapacaksın değil mi?
Biz şimdi ben belediye verdim. Belediye zabıta noktasında emniyet ve valilik kanalıyla yapılması lazım.
İnşallah.
Yani biz kararlarımızı aldık, verdik biz belediyeye.
İyi etmişsin. Eline sağlık.
Allah razı olsun.
10 numara oldu ya.
Yani biz burada kiracıları mal sahibi yapmak için uğraşıyoruz şimdi.
Lan abi sen di de onu di ya.
Ha ikinci etapta da Allah izin verirse ikinci etapta da şu anda çalışmamız var.
Şerefsiz mi?
Çeşitli sebeplerden ve nedenlerden dolayı yazılamayan arkadaşlarımızı mal sahibi yapacağız ve yeni kayıtları mal sahibi yapacağız.
Yine aynı sanayinin içine mi yapılacak?
Tabii aynı yan rezerv alanları var blokların yanında.
Biz yazılacağız abi şimdi, ben yazılamadım.
Oralara. Tam yazacağız.
Dükkanım da yok yani şimdi.
Bundan sonraki projede sizler de mal sahibi yapacağız.
Başkan bu konut ne zaman olacak?
Konutta yeni temeli atıldı. Temel atılma noktasına geldi.
Mevki nere abi?
Çalışmalar başladı.
Nereye yapılacak?
Pazarın arkasına.
Yeri de iyiymiş.
Yeri.
Alacağım Konya'nı. <laughs> Estağfurullah.
Nasip olursa bakacağız.
Var mı bir isteğiniz?
Fazla değilmiş 600 kişi.
Biz şöyle bir dolaşalım.
Kendine iyi bak başkanım, yemek yiyelim de öyle gelin.
Allah razı olsun.
Vallahi bak.
Allah razı olsun Sadi Ustam.
Ya ya.
Kardeş kendine iyi bak.
Arkadaşlar.
Allah'a emanet.
Desteklerini bekliyor Sadi Ustam.
Biz buradayız burada.
Arkadaşlar.
Sıkıntı yok. Allah razı olsun.
Haydi.